Nereye gittin sen? Video başlamış. E, merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ta S G videosu çekeceğiz. Bu gördüğünüz lav görünümlü... Ya bir çekilsene. Neyse. Bu gördüğünüz lav görünümlü arkadaş e, benim videoyu çektiğim kişi şu anda yanımda oturuyor. Gördüğünüz gibi. İşte böyle yan yana oturuyoruz ve L, S G'de aynı dünyaya girdik ve e, dövüşeceğimiz bölümde aynı rakip olsak da aynı takımda olsak da birlikte dövüşerek video çekeceğiz. Ya birbirimize karşı ya da birbirimizle.
Birbirimize karşı dövüşmeyeceğiz arkadaşlar. Gene takım olup başkalarını öldürmeye çalışacağız.
Neyse şimdi şu e, en soldaki tabelaya gidelim. So, sağını solunu biliyorsundur herhalde.
En soldaki S G yedi.
Benim dünyam kay... Dur sakın girme ama içine. Çünkü benim kastettiğim dünya seçme seçeneğiydi ama galiba...
S G yedi.
Oh! Az önce bir adam öpüştü galiba.
En sonunda.
Neyse. Ha, S G yedi running. Başlayalım.
Biliyor musun?
Gir... Yok ona girilmiyor.
Ben girdim, giriliyor. Üstüne tıkla.
Ah girdim.
Girdim.
Evet.
Sen de girdin.
Aynı takımda mıyızdır acaba?
Aa, girdik.
Ya running diyordu ya. O yüzden biz şimdi e, normal dövüş yapamayacağız. Böyle creative mod. İnsanları trolleyemiyoruz da. Envanterimiz yok.
Deniz neredesin?
Abi ben havada uçuyorum. Abi şimdi envanterimiz yok diye adamları trolleyemiyoruz da.
Ben seni gene de görmüyorum.
Abi envanterimiz yok ki adamları trolleyemiyoruz. Sadece izleyebiliyoruz çünkü running diyordu. Ama bence çıkmayalım.
Ben seni göremiyorum.
Ya bitmesine bir dakika.
Neredesin Deniz sen?
Abi başlangıçta uçuyor musun?
Evet.
Altına bak ya da üstüne bak.
Bak.
Of üstündeki adayı gördün mü? Ben içinden geçerek üstündeki adaya girdim az önce. Evet. Hmm.
Aa, ben de geçtim. Hayaletiz oğlum biz herhalde.
Ha aynen. O yüzden birbirimize... Hani running diyordu ya, o yüzden başladığımızda creative olduk. Kimseye vuramıyoruz. Eşyamız da yok. Sadece böyle izleyebiliyoruz hayalet olarak.
Oh!
Ama birbirimizi de göremiyor olmamız bence birazcık mantıksız olmuş. Yani hayalet işini abartmışlar. Ana chest. Ya keşke alabilseydik ya. Ne güzel chest buldum hileyle. Bir de açılıyormuş. İçinden envanter alıp <laughs> savaşıyormuşum bir de. Ha, çıktı.
Oh, aynı anda çıktı. Sen neredesin?
Sen altı girmişsin. Aa çıktın. Neyse. Benim dünyam karardı yalnız.
Aa, seni buldum.
Ah. Hiçbir şey göremiyorum.
Kafana yemiştim. Şuradasın.
Zıbıtlı çıktı kafa partisi yapıyorum.
Tamam.
Hı.
Şimdi e, running yazmasın bir yer. Diğer şey, diğer şey e, kırmızı yazın.
S G beşe.
Ah, şey hmm, ah, S G yedi açılmış. S G yediye gir, açılmış.
Girdim ve yanımdasın.
Ha. Wow kanka, elimde bir pusula var. Kompas.
E?
Kompas kes.
Lan biz aşağı mı atlayacağız?
Ama aşağıda su var. Ya da yanımızdaki su birikintilerine bineceğiz. Onlar bizi aşağı kaydıracak.
Benim yanımda su.
Benimkinde var. Aa bak seninkinde de varmış. Sayıları neredeyse yani.
Hemen oraya atla kanka.
Ben direkt ben direkt aynen aşağı atlayalım.
Şuraya direkt atla aşağıya.
Daha çabuk olur.
Daha hızlı.
Ne haber? Neyse. Ee, İnşallah videonun süresi bitmez ki sınırsızı ayarlamıştım.
Türkler takım olalım.
He, böyle bir şey yazma. Çünkü şimdi Türklerle takım olmuştum daha önce. Bütün Türkler toplandı, eşya buldu, ben bulamadım diye hepsi birden bana daldı, takımı dağıttılar. <laughs> O yüzden bence oluşturma, çünkü onlara yardım da etmen gerekiyor bazen.
Tamam dedi. Sen misin o? Aa sen değilsin. Tamam dedi lan biri.
Ben de varım diye yazacağım ben.
Biri tamam dedi oğlum. Türk varmış. Uf be, bizi gururla taşıyorlar bunlar.
<laughs> Neyse şarjıma bir bakayım. Of otuz.
Bir dakika kaldı arkadaşlar.
Ya ben bir dakika boyunca otuz şarjı idare edemem.
Oha. Ah.
Ne oldu? Başladık mı? Ne oldu?
Ah.
Başlamışız.
Ah.
Oyun çöktü. Şaka şaka. Ben yaptım. Oh, bloğun içine girip çıkmaya başladım.
Bende de öyle oldu.
<laughs>
Daha demin bende otuz saniye.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Daha az var. Atlayacağım. Türkler zıplayın. Türkler zıplayın dedi. Yanlış sayı. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Allah ne verdiyse koşun. Hoppacık hoppacık. Ah. Ah, ah, ah.
Aldım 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 aldım.
Sana vuruyordum.
Aldım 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 aldım.
Hadi ah ah.
Bana vurma vurma vurma. Vurma bana vurma.
Vurma sana kardeş.
Vurma bana vurma.
Tamam tamam.
Vurma Deniz.
Tamam tamam. Yalnız benim eşyam yok. Aldıklarım gidiyor ha.
Gel kaçalım, ben hepsini aldım.
Ben de bir kask bir balta <laughs> alabildim. Bir de yiyecek almıştım.
Of, ben çok güzel şeyler aldım da sen neredesin?
Ya abi dur. Ben başlangıçtayım Mehmet. Ah, biri bana saldırdı. Oh, bayağı canımın götürdü o biri. Sen suyun altına mı girdin?
Evet.
Aa, biri yine vurdu. Dur, video çekiyoruz.
Deniz sen o musun? Seni görüyorum.
Ben de ölüyorum.
Zırh takmışsın.
Tabii ki de.
Hadi sene Deniz.
Ah, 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 ah. İki canım kaldı. Ben o şey mağaraya gidiyorum. İki canım kaldı. Kaçmam gerek.
Deniz, Türkler gördüğün gibi bize saldırmıyor kardeşim.
Bana bulan saldırıyor yalnız.
Kanka ben gizli bir yere girdim. Neredesin?
Abi ben de o suyun altındaki merdivenlere tırmandım. Çok adam.
Aa Deniz arkandayım. Ama beni öldürdüler.
Demek ki sıra bana da gelecek.
Kanka beni öldürdü adam.
Sıra bende.
Elmas kılıç gelmiş adama ama bu nedir?
Ama sıra bende şimdi de. Uf, chest buldum. İnşallah beni takip eden... Oh! Lütfen.
Kardeşim hadi geneden yükleyelim.
Dur.
S G dört.
Ya bence S G dörde girmeyelim.
Kaça girelim?
Aynen S G dörde <laughs> girelim.
Ben giriyorum.
Neyse S G dördü de bir yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Ya da şey, ben gelemeyebilirim, dur. E, sen neredesin?
Arkadaşlar videoyu durduracağız. Arkadaşımızın bir işi vardı. Sonra devam ettireceğiz ama.
Yani dünya çöktü bulan. Ah, seni buldum, seni buldum. Sakın girme.
dört.
Hah, gir. Video çekiyoruz. Rahat bırakmadılar.
Ben yanlış seviyeye girdim.
Ben S G ikiye giriyorum galiba. Ah, girdim.
Quest dört yüz altmış bir. Aa aynen.
Ah, ikimiz de <laughs> yanlışa girdik ve ikimiz de aynı şeye. Vallahi bak. İki dakika mı?
Hayır.
Ama şarjım yirmi sekiz.
Kimse yok ama ballıyız.
İnşallah birbirimize karşı alırız.
Dövüşmeyelim yine. Oyun oynayalım biraz dünyada.
Ay. Ay.
<laughs> Of sandıklar. Oo hayır.
Başladı mı? Ay.
Adam geldi.
Abi ikimiz birlikte takım olalım bence. Hep aynı kişileri aynı anda dalalım.
Bir tane adam var zaten.
Yani çete gibi olalım. Hep aynı kişileri aynı anda dalalım başkaları gibi.
Şimdi adam ikimiz de aynı anda oluyor.
<laughs> Ay, bir de iskelet görünümlü ya şimdi. E, elinden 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 zombi kanca çıkıyormuş.
Azrail'e benziyor.
İkimizi de sarıp saplıyormuş böyle sırayla. <laughs> İkimiz de ölüyormuşuz. Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Oğlum bu açıyor adam.
Oh, adam uçtu az önce. Adam uçup <laughs> adam uçup yerin dibine girdi.
Adam yerin dibine girip.
Mehmet bu hacker, korkmaya başladım. Biri daha girdi.
Aa, daha girdi. Aa, uçuyor.
Adam hacker. <laughs> Hem yerin altına giriyor hem de uçuyor. Hacker. Video çekiyoruz.
Dur dur. Ya birazdan gelirim, birazdan gelirim.
Yedim ben üç tane lahmacun.
Adam yine yerin dibine girdi. Adam ne yapıyorsun? Hacker mısın? Nesin?
Oğlum şunlar da uçuyor. Oğlum bunların hepsi keraydı herhalde.
Ben neden o değilim? Dur. Belki de bir e, Game Mode bir yazmayı denesem. Slash'ı unuttum.
Ben de yazacağım. Slash e, game mod bir mi?
Game Mode bir.
Mode. Birleşik mi?
Ya komutları kullanamazsın diyor. Komutlar kilitliymiş. Komutlar kilitli. E, yardı, komutlardan yardım alamazsın diyor.
Ya kilitli.
Komutlar kilitli, komutlardan yardım alamazsın.
otuz saniye.
Öyle diyor.
F M. Türk var oğlum burada. Berkay King. P V P Berkay King.
Onlar kendi isimlerini nasıl yazabiliyor ya? Neyse çok az zaman kaldı başlamasına. Bence bunu da çekelim, sonra ka- kapatalım videoyu. Zaten şarj az.
beş, dört, üç, iki, bir.
Uf, oyun konsolu. Hadi benim canım chest'im. Ya abi ön chest kitabına girdim. Hayır. Abi herkes chest'leri yağmaladı. Ben bir chest'i zor açtım.
Ben de bir şey yapamadım ki. Hep ezik ezik şeyler aldım.
Ben berbat şeyler aldım. İki tane pantolon, bir tane kask.
Hadi Deniz.
Şu anda biri bana saldırırsa var ya, beni direkt alır. Ben rastgele bir yere kaçıyorum Mehmet. Takımı falan boş verdim. Öldüm.
Aa, nasıl öldüm?
Tek attı. Hani o iskelet hacker var ya, kesin o. İkimize aynı anda tek attı kesin.
Bir kez daha çekelim oğlum.
Abi şey ya abi bu çok kötü oldu ama ya. Hep tekemi hep teke işimizi ya da kaybedişimizi <laughs> çekiyoruz. Yani biz resmen bu nasıl bir şey değil, nasıl kaybedilir onu çekiyoruz.
Çekelim.
Dünya, dünyam karardı. Hatta mavileşti.
Bence bir S G ile ilgili bir şey çekmeyelim.
Mehmet bak. Dünya mavileşti.
Bence kanka öyle bir şey çekmeyelim.
E, ya ben videoyu bitiriyorum. Zaten anne babam yemeğe çağırıyor. E, hayır. E,
O, burada yemek var.
işte o yüzden de e, gitmem gerekecek. Yani videoyu bitirmem gerekecek. E, şimdilik videoyu bitireceğim. Ya devam çekerim ya da direkt şimdiden YouTube'a yayınlarım bu kadarıyla.
Bunu atmayacaksın değil mi Deniz?
Ya atarım tabii.
Oha Deniz.
Atmamak için çektiğimi mi sandın sen?
Adamlar yenilgimizi görsün. Abone olacaklarına daha eksi abone ol.
E abi kötü oynamak bizim suçumuz değil ki. Adam hacker'ı tek attı. Diğerinde de fena direnmedik yani. Eşya bulamadığımız için birazcık kötü oldu. Neyse sen onu boş ver, bu videoyu yayınlarım ben yine de. Şimdilik hepinize görüşürüz diyorum. Videoyu